otuz beş yıllık gazetecilik hayatımda inanın başından bu yana hep karanlık bir yolda yürüyüp durduk. Sizlere canı yanan annelerin, evlatlarını kaybeden insanlarımızın, vatandaşlarımızın, şehitlerimizin haberlerini verdik. Dağlarda kardeşin kardeşi vurduğu, yıllar boyunca Türkiye'nin milyarlarca lirasını akıttığı bir savaşın, bir mücadelenin bugün en sonuna gelmiş gözüküyoruz. Her seferinde bu son olduk dedik, bu son olsun dedik bu haberlerin ama e, tam kırk yıl boyunca çok son yaşadık. Hiçbir zaman o sonu göremedik. Yayınlarımda dediğim gibi yüzlerce, binlerce defa bu meseleye değindik. Nasıl çözülürün e, cevabını aramaya başladık. Mehmet Ali Birand bu konuyla ilgili yüzlerce haber yapan, vizyonuyla, yaptığı gazetecilikle barışın gelmesini özleyen e, önemli bir gazeteci abimiz ne yazık ki bugünleri göremedi. Ama işte bugün tarihe not düşecek, sadece Türkiye değil,